Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Ruby Lucifer'da yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Aynı olarak serimize devam ediyoruz fakat artık serimize bir karakter daha dahil. Gördüğünüz üzere Lycan dahil. dört level'a kadar ulaştım. Bildiğiniz üzere Lycan'larla başladığınızda başka bir map'e atıyor sizi. Köye geldim, görevleri yapıp hemen karşınızda kayda başlattım. Gene bu serimizde suramızdaki gibi epsiz yardımsız bir seri olacak ama tabii ki de suramızdan destek alarak ilerleyeceğiz yani ilerleyen zamanlarda. Şimdilik sadece düşük levelde uzun zamandır oynamadığımız için güzel güzel alt level'larda farmımı atayım. Hem yüksek level'dan sıkılmış oyunculara daha güzel zevk vermek için hem de düşük level'da yeni başlayan arkadaşlarımıza nasıl çok güzel paralar kasılabilir onu göstermek için e, bu serimiz bence çok güzel olacak. Dostlar, oyun görevlerinden gelen genç kahramanlar <laughs> silahını alamıyoruz şu anda, dört level'ız. Hızlı bir şekilde zaten on level'a kasarız, sıkıntı yok. Bir artı altı setimi yapayım. E, düz bir pençeyle artık kasmaya çalışacağım. Yani alamıyorum yani. E, silah satıcıdan böyle düz bir pençe alayım satılıyorsa ama silah satıcıda da pençe aynen satılıyormuş abi. Şununla beraber bir kendime on level'a atayım. Zaten on level'dan sonra genç kahramanlar silahımızı alıp çok güzel farmlarımızı atmaya devam ederiz. Harbiden Lycan oynamayı özlemişim. Hayatımda bir kere falan Lycan oynadım. O da abim oynuyordu eskiden. Onun karakteriyle oynamıştım ama şu an harbiden çok fazla zevk alacağım gibi duruyor. on level olduk dostlarım. Hemen genç kahramanlar silahımızı alalım. Zaten direkt pençe verecek elimize. Gücümüz fazla. Artı beşe bu arada her şeyi neredeyse tekte geçirdi zırh hariç. Umarım bu e, karakter bize şans getirir. Tabi bir level itemleri geçirdi diye şanstan bahsetmek olmaz ama inşallah serimize şans getirir. Çünkü sıramızda biraz şanssızlık maalesef. Şimdi gideceğim, skill'lerimi alacağım. Statüde bu arada C P fullüyorum. Sonrasında S T R ve Dex olarak devam ederiz diye düşünüyorum. Hatta Dex'e daha önce bile verilebilir. Dex çünkü binek üstünde çok iyi ve e, Lycan da binek üstünde çok iyi olduğu için ama muhtemelen S T R veririm diye düşünüyorum. H P'ye vermeyeceğim. Duyduğuma göre Dex yetmiş beşten sonra hiçbir işe yaramıyormuş. O yüzden Dex'i yetmiş beşe sabitleyip sonrasında H P vermeye başlarız. At görevimizi de hızlı bir şekilde yapacağız zaten yüksek level'da. Çünkü Lycan at üzerinde en iyi şampiyon ve at bize çok lazım. Boşuna öğretmenlere skill almaya geldim. Zaten Lycan'ın başka seçeneği olmadığı için beş level olduğumuz anda skill'leri bize veriyordu. Kırmızı kurt ruhunu fullleyeceğim. Şimdilik başka bir şey vermeye gerek yok. Ve o güzel skill'i sizlerle beraber bir kez yakalım. Ee, farmımıza başlayalım. Hayırlı uğurlu olsun karakterimizin ilk skill'i. Kendime bir tane sırlar yüzüğü aldım. dokuz tane metin kestim. Bir tane kor düşürebildik. İlk event eşyamız. Umarım ileride daha güzel event eşyaları düşürürüz. Müze ve eventine falan da bu karakterimle katılmayı düşünüyorum. Tabi biraz daha güçlendirmemiz gerekiyor. onuncu metnimi de sizlerle beraber keseyim. Bazılarına bakmıştım B K'larına ama tekrardan bakalım. Güzel bir B K maalesef düşmemiş. onuncu metnimizi keselim. Sonrasında ikinci köye dalış atmak istiyorum. Çünkü birinci köyde çok fazla şey yok. Ama ikinci köyü seviyorum. Uzmanlar falan, dolunaylar. İkinci köy level'ına ulaştığımız zaman gidip vahşi uzmanda vadede kesebiliriz. Yani biraz otuz level'lara falan gitmemiz lazım. Oraları seviyorum çünkü. Bu onuncu metnimizde patladı. Yerde kor var mı? Kor muhtemelen yok. Beceri kitabımız neymiş? Şimşek çağırma. Gayet güzel. E, koru da kullanalım abi. Tek işimize yaramaz, envanterimize durmasın. İki envanterimiz şu anda açık ama bu karakterimle kastığım paralarla üç ve dördüncü envanterinde yakın zamanda açarız umarım ikinci köyde farmlayıp. Okey, şimdi ne yapıyorum? Gidiyorum ee, ikinci köye başlarda falan level kasmaya başlayacağım. Bir yirmi level olduktan sonra falan görüşürüz. Orada da bol bol metin kırarız. Ee, güzel güzel yolumuza devam ediyoruz. Çarımızı bir otaya atmıştım. on sekiz level'a kadar ulaşmış ikinci köyün başında. Sırtımdaki kuşağı da görüyorsunuz. O kuşak da bir dostumuzun, izleyicimizin beş won'a ihtiyacı varmış. Şu kuşağı benden beş won'a alır mısın dedi. Ben de alayım ama benden geri al dedim. Ben bunu zor satarım dedim. Tamam dedi, param olunca geri alayım dedi. Ben de hazır üstümüzü almışken Lycan'ıma takayım bari dedim. Harbiden de yakıştı, kurdun üstüne böyle yeşil bir kuşak. Bir süreliğine bizde duracak bu kuşak. Şimdi on sekiz level'da gidip on sekiz level'lık artı altı itemimi yapıp sonrasında metin kesmeye başlayacağım. Metin kese kese otuz level olalım. otuz level'da da balıkçılık yapboz etkinliği var. Oradan da bir tane kahramanlık madalyonudur, ne bileyim siyah hat civarı bir şeydir çıkarırsak hem hızımız hızlanır hem de hasarımız bayağı bir dehşetlenir, güzel olur yani. Ben hemen kendime şuradan bir artı altı zırh yapayım. Sonra metin avına çıkalım. Dediğim gibi yapboz sandığı event olduğu için kimse metin kesmiyordur muhtemelen. Sadece E T P'ciler vardır. Bol bol metin kırarız derken evet on sekiz levellik Lycan zırhının olmadığını unutmuşum. Böyle gideceğiz metin kırmaya. Bu arada on sekiz level olmuşken skillimize de verelim. Bakalım M olacak mı? Tek de olur musun oğlum? Maalesef olmadı. Gidelim köye, hemen bunu sıfırlayalım. Bunu unutmamamız lazımdı. Köye gitmenin de E T P'ciyseniz falan en kolay yolu ışınlayıcıdan full enter'a basıyorsunuz dostlarım. Wyong şehrine ya da başka bayraktaysanız ismi başkadır ama en üstteki şeye ışınlanıyorsunuz. Sonra tekrar tekrar enter enter yapıp da birinci köyünüze ışınlanıp tam da şehrin göbeğine gelebiliyorsunuz. Çok güzel bir yöntemdir. H T P'ciyseniz aynı şeyi e, birinci köyden ikinci köyde yapabilirsiniz ama bir altı seçmeniz lazım oraya gittiğinizde. E, haberiniz olsun, kolay bir şekilde ışınlanabilirsiniz bu şekilde. Yaşlı kadına geliyoruz. Zaten Lycan olduğumuz için sıfırlandığı gibi üstümüze gelecek tekrardan beceriler. Sıfırladık abi. on yedi kere basıyoruz. Çok kolay bunun skill'i M yapması. M yapması derken yani gidip gelmiyorsunuz sürekli olarak. Tabii bu kadar yormazsa güzel olur. Şamanım da yanlış hatırlamıyorsam on altı kere, bakın şaka yapmıyorum, on altı kere sıfırlamıştım. Ee, yani gidip gel de zor oluyordu. İyi ki bunda böyle direkt sıfırlayabiliyoruz. Zaten on yedi tane var diye bastığıma bakmıyorum. Gene üç dört kere yordu. Ben niye bu skill basma konusunda değil de böyle genel olarak bir şanssızlık var üstümüze derken e, hep böyle konuşalım abi. M oldu direkt skillimiz, hayırlı olsun. Şu anda iki derece isabet, seksen birde saldırı gücü veriyor. Gidelim farm yapmaya başlayalım. İkinci köyde boldan boldan farma ihtiyacımız var. Hem e, metinleri kırarken otuz level olup etkinliğimize kat. İlk metnimizi bulduk. Tabii ki de dünyanın en iyi ikinci köyünde Kırmızı ikide bulduk. Ya ben Metin ikide Kırmızı ikiyi gerçekten çok seviyorum. Çünkü metin bulma rotası, ya burayı çok seviyorum. Çünkü metin rotası belli ve bu rota harbiden böyle böyle bir keyiflettiriyor. Yani metin ararken bile insanın hoşuna gidiyor. Diğer yerler gibi karışık hissettirmiyor bana. Evimdeymiş gibi hissediyorum yani Kırmızı ikideyken ama hiç kırmızı bayrakta oyun oynamadım diyebilirim yani. Niye böyle bilmiyorum. Ee, derken de metni ölebiliriz bu arada. Güzel bir şekilde umarım kesersek ilk metnimize de siyah metne de ölmeyelim. Diğer metinlerde sıkıntı çekeriz çünkü. yirmi bir falan olduğumuzda beşgen takarız ama şimdilik tamam, kırdık, güzel. Ve bir kitabımız var mı? Var. Neymiş abi? Şimşek atma güzel, bir tane hava B K falan yakalayamadık ama şuradaki taşları toplamam lazım. Yan karakterde bol bol maden yapıyorum dostlarım. Maden için bunlar lazım. Hem kendimize satarız. Like'ın da para kazanmış oluruz. İtemleri çekeriz derken karanlık metninde önümüzde. Sarıda biraz metin aradım. Orada otuz beş level metin kesen bir adam vardı. Yani Balıkçılık eventini o da e, fırsat görüp ikinci köyde metin aramaya başlamış. Ben daha çok arayacağım. Daha çok metin kesmemiz lazım. Bol bol para lazım bu karakter. Evet, potumuz bitti. Anlık olarak kırmızı pot eksikliği düşüyor, yaşıyorum şu anda. Siyah metne gidip oradaki otuzlu veya ellili kırmızı potu almam lazım. yirmi level olduğumuzda bu arada Manu'ya bineceğim. Yan karakterimde boşta Manu duruyordu. Onu aldım. Niye abi boşta duruyordu? Çünkü ben yan karakterimde Goblin yapıyorum bu arada e, Sura'da, haberiniz olsun. Yani boş durmuyor o da, sıkıcı bir şey yerine şu anda keyifli bir şey izliyorsunuz diyebilirim. Bir sürü de okçu birikmiş ama aradan şöyle metne girersen bana bir şey yapamazlar gibi gözüküyor. dört yüz sekiz yüzde hasarımız var. Bir tane daha yeşil pot basalım ilk metinlerimizin. Of ne güzel vuruyor abi. Harbiden bu karakter iyi ya. kırkıncı B K'mız için kıskançlık metninde kesiyoruz. Umarım ölmeyiz. Yabani okçular falan bayağı bir vuruyor. Ee, alttaki sekme dursun. İkinci sayfamızda da gördüğünüz üzere bayağı bir taş birikti. Hepsi bize güzel bir para bırakacak yani diyebilirim. Kırıldı. Şaman be, e, şamanlardan koruyan taşımı aldım. Beceri kitabımı aldım. Yan sayfaya git. Güçlü vuruş hemen getirdim. kırk B K'dan sadece bir tanesi güzel. O da büyülü keskinlik. Şurada bir yerde, aynen burada. Onun yanında öfkedir möfkedir tarzı şeyler var ama hava B K gibi güzel şey yok. Bunu da görmüşken bu metni de keselim. Sonrasında gidip level kasmaya başlayacağım arka taraflarda. Çünkü otuz level olmamız lazım. Dediğim gibi diğer metinlerden de event drop alabiliyoruz otuz level olduğumuzda. otuz level olduk dostlarım. Artık ne yapacağız? Nesne marketimizi hemen açacağız. Şuradaki slotları da temizleyeyim hemen. otuz level'ız. Nesne marketimi açıyorum. Bir tane en ucuz balıkçılık kılavuzundan sipariş etmem lazım. Sipariş diyorum ya. Satın almam lazım. on sekiz etmiş. Ne kadar hepimiz kaldı? yirmi iki falan hepimiz kaldı. altı saatlik de olsa bir tane premium dükkan çıkarmak istiyorum. Zaten indirime girmiş kendisi. Hatta biraz daha para güzel satışlar olursa alabiliriz. Bastım. üç günlük çok güzel. İlk premium dükkanımıza özel üç günlük verdi bize. Hemen köy seyahatten sarı bayrağa gidelim. Buradan çünkü biraz zor olur sarı bayrağa gitmek. Çok da zor olmaz da olsun. Geldik birinci köye. Bol bol B K'mız ve bol bol taşımız var. Taşları da şimdilik aktarmayla uğraşmayacağım. Çünkü bol bol zihin taşı destesi var. Bunları da ben pazara atarım. Gümüş kolye, abonus küpü falan hepsini. Sen üzülme mesaj atıyor ama kırmızı bayrak olduğu için göremiyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Ee, kolay bir şekilde otuz level'a kadar ulaşabildim zaten. Hemen bilgeliğimi de çıkarayım. Bir tane kaşmir paketi çekelim. Pazarımızı kuralım. Güzel güzel satışlar oldukça yolumuza devam ederiz ama hemen gidip normal bir oltayla e, balık tutmaya başlayacağım. O sırada zaten eşyalarımız satılır. Güzel bir pazar kurdum arkadaşlar. İki envanter şöyle göstereyim. Boldan boldan eşyalarımız var. Biraz kastı ama bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ee, yank değerlerini şöyle ufaktan göstereyim. Taşların tanesi dört yüz altmış K'ya biri altmış. dört yüz kırk dört K'dan da ben attım. Şu anda elimde bir tane kuş var da bizim muhabbet kuşu elimde darlıyor mouse'u. O yüzden biraz titriyor, kusura bakmayın ama gene de gösterebildim diye düşünüyorum. Güzel. Değerli B K'larımızdan dehşeti altı nokta altı M falan attım. Ee, keskinliği de altı M falan attım. Umarım güzel bir satış olur. Haydi gidelim şimdi bir tane olta satın alıp e, balıkçılık etkinliğimize de katılalım. Bir saat falan katılırım. Oradan gelenleri de beraber açarız isterseniz. Balığı nasıl tuttuğumu sizlere de göstereyim arkadaşlar. Geliyorum bir denizin kenarına geçiyorum. Seçenekler e, tuş atamalarından hafif inip şuradan binişi toplama tuşuna atıyorum.
Toplama tuşu da illaki lazım olur diye o anlık G'ye atıyorum ben şimdilik kullanmak için. Şimdi elimi koyuyorum. E, toplama tuşuna bildiğiniz üzere E var ya bir tane birin solunda, ona koyuyorum. bir ve iki, yani toplam üç parmak yan yana koyarak e, iki bir, dur bak ya <laughs> oltayı takmamışız elime, pardon arkadaşlar. Şöyle iki bir yapıyorum. E, mesela şu anda kötü bir şey geldi diyelim. Hemen soldaki elimi biraz üste gidip E S C tak tak iki bir. Gördüğünüz üzere çok kolay bir şekilde böyle balık tutabilirsiniz. Ben şimdi balıkçılık kılavuzumu indirip beş yüz tane yemi sizlerle beraber atacağım. Şifreyi yanlış girdik, yapacak bir şey yok. Tamam, şimdi kılavuzumuzu takıyoruz. iki bir dediğim gibi bu taktikle parmağında, parmaklarınızı bile yormadan kolay bir şekilde balık tutmaya başlayabilirsiniz. Levrek çıktı. Levreyi tutarsak eğer bir tane yapboz sandığı verecek bize. Nasıl oynadığımı, yapboz sandıklarının da nasıl oynanacağını size de gösteririm. Bazı soran dostlarımız oluyordu. Güzel, e, hem öğretici hem de eğlenceli bir seriyle devam edelim istiyorum. Bir tane sizlerle beraber tutalım. Envantere ne geldiğini görün diyeceğim ama artı sıfır olduğu için tabii tutulmuyor. Yapacak bir şey yok. Oltamız on puana ulaştı. Bu arada şöyle göstereyim. Soldaki sekme... Oha, ne oldu lan karaktere? Yavaşlatma da yiyince elli dokuzla koşuyor. Tabii e, altın şans bonusunu alamadık. Oltamızı çıkarıyoruz arkadaşlar level atlatmak için. Balıkçıya sürükleyip evet diyoruz. Okey ise aynen harika dedi. Güzel. Oltamız iki level'a ulaşabildi. Şu anda elli beş tane yapboz sandığımız oldu. Event bitimine kadar kırk dakika falan var. kırk dakikada balık tutmaya devam. iki yüzüncü yapboz sandığımı yakaladım. Biraz zor oldu. Yapacak bir şey yok. Toplamda yaklaşık bir iki yüz tane falan yem attım. Çünkü eventin bitmesine az kaldı nedense. Bayağı gerçekten zorlandık. Ve B K'larım dahilinde, sadece B K'da değil. Tam onun bakabildiğimiz bir yer var mı? Muhtemelen yoktur ama üstte bayağı bir şöyle bilgiden bayağı yukarı gitmiş demek ki. Yani göstereceğim şey şuydu. E, taşların bayağı bir satılmış arkadaşlar. Şöyle pazarda açayım sizlerle beraber. Taşlarımız gitti. Bir tane şimdi B K ile gümüş e, kolye de satın alındı. sekiz yüz K'ya falan koymuştum gümüş kolyeyi de. yirmi beş M yirmi altı M güzel bir paramız olmuş. beş M de üstümüzde vardı. otuz M'e kadar güzel bir şekilde tamamlayabildik. Şimdi otuz M ile diğer farmımızı yapmaya gideceğiz. Ama öncelikle size bir yapboz sandığını nasıl oynadığımı göstermek istiyorum. C T R L E yaparak paneli açıyorum. Sürekli tak tak yapmıyorum. Bir tane elim klavyede oluyor yani genel olarak. Ee, benim oynadığım genelde bir set var ama bazen kafama göre oynuyorum. Şimdi seti göreceksiniz zaten. Sarıyı en üstte, e, genelde tekliği buraya koyuyorum. Artık kafamda bir ezber oluştuğu için e, ona göre çok kolay bir şekilde koyabiliyorum. Bir tane daha tekli gelirse oraya, hemen burayı kapatalım abi. O tekliği attım. Bir tane daha tekli geldi, buraya koyacağım. Bir tane kare gelebilir, bir de kırmızı gelebilir diye öyle yaptım. Aynen geldi. Bakın on ikide yaptım. Ee, bir tane böyle var. Bir de öbürünü göstereyim sizlere. Yeş, e, uzun gelirse diyecektim. Tam uzun geldi abi harbiden. İki tane geldi. İki tane koyalım. Daha fazla koymayın dostlarım. Bir tanesini kesinlikle buraya koyacağız. Çünkü oraya başka bir şey koyulmuyor maalesef. Şimdi bir tane sarı, bir tane uzuna ihtiyacımız var. Sarıyı da oraya koyduğumuzda aynen öyle bitecek. Bu şekilde yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde göstermiş bulundum sizlere. Ama dediğim gibi kendinize nasıl rahat geliyorsa kafanızı öyle uydurup yapmaya çalışın. Ben bu şekilde yapıyorum. Hızlı bir şekilde bitiyor. Ben şu iki yüzlüyü hemen oynayayım. Muhtemelen bir otuz açım falan yaparız. E, değerli B K'mız yok. Bir iki tane hamsimiz var. Onları da pazara koyarız.
Bakalım bunları oynadığımızda ne kadar gelecek elimize. Dostlarım yapboz sandıklarımız bitti. Toplamda kaç tane olmuş? iki, dört, altı, yedi, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz açımlık olmuş. iki yüz taneden on sekiz açımlık bu arada az. Ee, ben otuz açımlık falan bekliyordum. Neden az oldu? Çünkü bir ara elli tane falan yanlış koyduğum için gitti ama önemli değil. Açımı üç M dersek on sekiz tanesi elli elli beş M eder. Bu arada savunma taşımıza satıldı. Şimdi otuz M ile yeni bir farm yapacağız ama şunları bir ön üstümdekileri bir açmak istiyorum. Oradaki kılçıklar falan da tanesi beş yüz K ediyordu. Hamsi yanlışlıkla açtım ama e, zaten ölü hamsi oldu. Bir sıkıntı yok yani. Bu arada dostlarım şöyle söyleyeyim. Yabi falan çıkarırsanız veya değerli balık çıkarırsanız sağa tıklamanıza gerek yok. E, balığı yakmadan da, yani balığı öldürmeden de e, burada kamp ateşinde yakabiliyorsunuz. Ben yanlışlıkla hamsiye tıkladım ama hamsiyi öldürmeden yapsam da kızarmış olurdu. Kızarmış halde pazarınıza atın balıkları. Diğerleri çöp zaten. Şunları da rastgele basayım diyeceğim de he, olta olmadığım için elimde sanırım kullanamadım değil mi? Aynen öyle. Bunları zaten basarak yok edebiliyoruz. Diğerlerini üstümden atayım. Bunları da pazara koyarım. E, güzel pazar tekrardan oluşturup farmımıza devam edelim. Ben unutmuşum, ilk sandıkları açacaktık. E, ben parasını falan hesapladım. on sekiz açım. Direkt açalım ilk sandıklarımızı. Dediğim gibi buradan bir kahramanlık madalyonu veya siyah at çıkarmaya çalışacaktım. Neden satmak öyle çok aklıma geldi bilmiyorum ama açmaya başlayalım. E, saldırı iksiri falan filan. Zen fasulye güzel para. Arttırma kağıdı, nesneye efsunla. E, devam edelim. Arttırma kağıdı. Şuradan bana bir tane kahramanlık madalyonu. Demircinin el kitabı. Demirci bak abi, demirci hep full aklımdan gitmiş hiç çıkmaz diye. Buradan bir won yetmiş emlik bir para kazandık. Gördüğünüz oyuna başladık. Karakterimizi kurduk, level'ımızı kastık. Direkt elimize iki wonluk bir şey geldi. Gerçekten para kasmak çok kolay. Yani çok böyle güzel bir şansla çıkardık biz tabii onu ama e, başka şeylerden de para kasılabiliyor. Şimdi zaten onu size göstereceğim. Şu ruh taşını yere atalım. İşe yaramıyor. Bunları koyalım. Şu para pazarımıza koyacağız abi. Direkt satılır. Zen fasulye de direkt satılır. Çok güzel bir getiri sağlayacak bunlar bize. Şu an oyuna başladık. Neredeyse ufak bir sürede iki wonluk bir paramız oldu. Daha çok para kasmanın yolunu göstereceğim seni sizlere. Öncelikle pazar kurmam gerekiyor. Köyde Uğur abim gördüm. Bu karakteri görmemişti ama hem isimden hem de like'ını açtığımı söylediğim için tanıdı. O da video selamlar, abone beğeni atın dedi. Teşekkür ederim kendisine de selam olsun buradan. Dostlarım en ucuz demircinin el kitabı bir seksen yediymiş. Biz bir seksen altıdan koyalım. Ne kadar yeni de başlamış olsak cash para en iyisidir. Bunu her zaman söylerim. Çünkü e, her zaman ticaret yapabileceğiniz bir para cebinizde olsun arkadaşlar. Şöyle bunu da iki won niye gözüktü? Yan karakterlerden geldi herhalde bu da. Anlamadım. on bir sekiz yüz seksen sekize koydum. Bunları da yüz K'dan iki yüz K'dan pazara atacağım. Hatta şunu bir buçuk M'den atalım. Bunları da iki yüz R K'dan atayım pazarıma. Satılanlar satılır zaten yakın zamanda. Ee, güzel bir şekilde yeni farmımıza geçeceğim. Yeni farm için bana otuz M kolaylıkla yetebileceğini düşünüyorum. Bu o kadar para etmez. yüz on bir K eder. Bunu da yedi yüz yetmiş yedi K'dan, bunu da bir M'den koyalım abi. Alacak olursa illaki alır. Yolumuza devam. Dostlarım bir yemek yedim geldim. Tahmin ettiğim gibi pazarımıza satış olmuş. Bence Demircinin el kitabı satılmıştır. Çünkü piyasanın en alt itemine koymuştum. Derken başka o B K'larımız da baya baya satılmaya devam ediyor bu arada. iki on yedi M'imiz var. Bunu da çektiğimizde bayağı bir paramız oluyor.
Paralarla artık karakterimizin içini daha iyi dizebiliriz diye düşünüyorum. Ya şimdi yapmam gereken ne var? Ee, bir otuz dört level'lık bir güzel bir zırh alabiliriz arkadaşlar kendimize. Başka anka kuşu şişi basabiliriz ama onu da çok basar mıyım bilmiyorum. Belki o kadar sürmez yani yetmiş beşe kadar kasmamız. O yüzden bir zırh fiyatlarına bakmamız lazım. Malahit plaka zırh diye aratacağım. otuz beş level'a kastığımızda güzel dayanıklılığımız olsun istiyorum. yetmiş beş M en ucuzuymuş. Efsunsuz hali. Bize efsunlusu lazım. E P M P değil ne olur? Ateş olur. Ateş iyi olur. Çünkü kendimizi kasacağımızda e, bize yarar abi. on ateş olmaz. on beş ateş verirsen çok güzel olur. Ama pahalıya doğru gidiyoruz. bir doksan bire geldik. Maalesef yok. iki won'a yok. Devam edelim. iki won, iki won, iki won. on beş ateş, beş E P, beş de E P absorbeli iki won'a bir zırh varmış. Muhtemelen bunu alabiliriz. Diğer zırhlara da baktığımda ne var abi? on ateş, on beş şimşek var. Aslında biz bunu alsak, on ateşle karakteri dayandırsak, on beş şimşekle de hem de şimşekli yerde dayandırsak, yani sürgünde çok daha güzel olur. O yüzden o zırhı bir alalım ya. Tam bu zırhı alalım. Sonra otuz beşe kasarız zaten. Hem buradan gelen hız taşı bizim için enerji parçasında çok güzel yararlı olacak. Hem de eventlere katıldığımızda buradaki dediğim gibi gene hız taşı çok fazla işimize yarayacak. Ee, zaten bayağı bir dayanıklılık da sağlar burada. Ben kırmızı bayrağa gittiğim için oradaki arkadaşlarla K S'leşiriz. Ee, birbirimize güzel güzel damage'ler atarız. Tabii kastığımız para bir anda gidince de üzülmüyor değil insan ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani şansa çıkardığımız bir zırh oldu az önce bizim demirci. Bir won'u dönüştürdüm. Şöyle iki won bir yanga on ateş on beş şimşekli bu kostümü satın alıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. İlk videodan böyle güzel bir item alabileceğimiz aklıma gelmezdi ama şans işte. Level kasarken biraz burada başlangıç el kitabı falan kasayım dedim. Kırmızı demir palayı düşürmeyi başardık. Aslında bir yandan da hedefim buydu. Her karakterini düşürmeye çalıştığım gibi. Kaç ortalama? Eksi dört maalesef bunu da düşürdüğümüze göre devam edebiliriz. Burada iyi X P geliyor çünkü slotlar benden tek yiyor. Mesela şöyle binekte otava bile açtığımda slotlar neredeyse sekmeden bile ölüyorlar derken şu anda sekti abi, evet. E, iki vuruşta falan ölüyorlar çünkü kırmızı kurt ruhumuz bitmiş. Açtım abi, görün. Kolay bir şekilde slotlar böyle kesiliyor. Ben de kesildikçe level kasıyor zaten. otuz dört level olduğunda bırakırız muhtemelen. Hatta otuz beşe bile kasabiliriz ama metin keserek devam ederiz diye düşünüyorum. O yüzden biraz böyle oto hava atacağım. Yeri de kontrol edeceğim sürekli. Başlangıç el kitabı tarzı itemler güzel para ediyor. Lycan'ımız otuz dört level oldu arkadaşlar. Otavını kapattım. Gördüğünüz yedi tane K D P düştü burada. En güzeli bence on dört becerili olan. Çok para ederim bilmiyorum. on altı on yedi olsaydı daha iyiydi ama art dokuza basarsak belki bir iki won kar edebiliriz buradan. O yüzden kenara alacağım. Diğerlerini de ilerleyen zamanlarda art dokuzu zaten sizle beraber basarız. Ee, zırhımı takmak istiyorum. Art dokuzu artık takabiliyoruz. Üstümüze de güzel gözüktü ama bir farkı olmadı ya. Neden bir farkı olmadı? Ben biraz daha böyle sarılık beklerdim ama o başka zırhlar herhalde. Önemli değil. Bayağı bir parlamaya başladık. Bu zırhımız sayesinde hem daha hızlı koşacağız. Gördüğünüz üzere sadece normal morpotla beraber koşuyorum sanırım şu an. Diyeceğim de yok ya, ben B'li basmışımdır. Aynen B'li basmışım. Çünkü yüz doksan iki olmazdı. Bence gene de hızı güzel. Zırhımız her türlü güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Artık köyümüze dönelim. Diğer farmlara devam edelim.
Boldan boldan K D P düşürmek de bizim için iyi oldu. Pazarımız süslenecek. Lonca silah demircisine gidiyordum dostlarım. Ee, K D P'leri basacaktım. Bir üzüntü metni gördüm. Şimdiden hasarımı denemek istiyorum. yirmi level'lık oyun silahı var. otuzluğu henüz almadım. Hasarıma baktığımda bin sekiz yüz şu anda bin dokuz yüze yaklaşık bir kritikli hasarımız var. Yani bu level'da bile iki K neredeyse metni hasar bence gerçekten çok güzel bir hasar. Şu an diğer karakterlerden tabii ki de çok fazla farkımız yoktur ama ilerleyen zamanlarda farkı da gerçekten çok güzel, siz göreceksiniz. İnanılmaz bir çar oluşturacağız ya, görün. Bir tane Scrofa buldum. Bunu da gitmeden önce keseyim. Boş şeyler. Ghost Loncası'nın demircisine geldim. İnşallah şanslı olur bizim için. E, tüm K D P'lerimiz artı sıfır. Bir tane artı dokuza basabilirsek buradan giden yang falan çok önemli değil. bir won falan karımız olabilir. Yani çünkü dolunaylar on beş M falan ama K D P'ler daha fazladır diye düşünüyorum. Tabii yanılıyor da olabilirim yani artı dokuz boş K D P'lerde yirmi otuz M olabilir. Her türlü bir karımız olur. Artı yediye kadar bir tanesini yükselttik. Diğerine geçmek istedim. Yani muhtemelen sıkıntı olur diye. Hepsini artı yediye kadar basmayı deneyeyim. Karşınıza geleyim bakalım geçenler olacak mı? Hangisi kaç tanesi yanacak? Ona göre devam edelim. Ya biz videoda şanslıydık. Videoyu bir kapattım. Hepsi artı dörtte artı beşte altıda yanıyor. Sıkıntı oluyor. Bir de üçüncüyü basalım. Bakalım bu geçecek mi? Artı beşsin artı altı ol. Artı yedi ol. Üçünü birden deneyeyim. Bak videoda geçti üçü de artı yediye. Buradan bize belki bir tane artı dokuz verir. Ee, bir tanesi artı sekiz. İkincisi de artı sekiz. Bastım. Bir tane artı dokuz aldık. Diğerini alamadık. Olsun. Amacım zaten bir tane artı dokuz alabilmekti. Yani bence şanslıyız. altı tane de olsa bir tane geçmesi. Artı dokuz kırmızı demir palayı envanterde görmek harbiden mutlu etti de şu girişi her zaman bulamıyorum. Bir sıkıntı oluyor. Gidelim bunu da pazarımıza ekleyelim. elli tane artı, artısız başlangıcın el kitabı kasmışız. Bunlar da bir kırk yen falan edebilir. Gider ayak gene level kasarken dahi para kastık. Artı dokuz K D P'ler otuz üç M'miş. Biz de otuz iki M'den koyarız. on dört becerili falan var mı diye bir bakmak istiyorum. on becerili var. on becerili böyleyse bizimki daha güzel ama. Bakalım kaç para eder? on dört ortalama falan filan falan filan falan filan. Benim tahminim de bir won olurdu. on üç becerili arkadaş ee, bir won'a atmış. Bizimki de muhtemelen bir won, bir buçuk won'a falan gidebilir. Artı dokuza basmamız gerekiyor tabi. İlerleyen zamanlarda kutsamayla otuz kırk M'e falan basarız inşallah. Bunu da otuz iki M'e satalım. E, artı dokuz olanı güzel bir şekilde pazarımıza ekleyelim. Bir de başlangıç el kitabına bakmadık. Ona da bakmak istiyorum. Bunda tanesi yedi yüz elli kaymış, tahmin ettiğim gibi oldu. Ama elli tanesi yaklaşık bir kaç paraya otuz yedi buçuk M'e falan geliyor. Ben de bunu toplu bir şekilde otuz beş M'e koyayım. Hızlı ticaret her zaman iyidir. B K'larımız da bol bol satılıyor. Ben bunları hemen bir düzene sokarım zaten de şu köşeye bir hemen K D P'mi otuz iki iki ikiden atayım abi. Hatta otuz iki iki de değil. Niye fiyat kıralım ki? Biraz K S atmış olalım arkadaşımıza. Şimdiden izliyorsa buradan kusura bakmasın. Bir yan K S atacağım kendisine. Bunu da otuz altı altı altıdan koyalım. Güzel bir şekilde satılır muhtemelen. Şunları da üst tarafa dizelim abi. Her zaman düzenli olmak lazım. Pazarımızın ismine sakın bakmayın bu arada. Zaten kimse bakamıyor oyun içinde. Market isimleri gezen oyuncu var mıdır ben bilmiyorum ama öyle bir bilgisayar olduğunu düşünmüyorum yani. Paramızı da çektik. Tekrardan açalım pazarımızı. otuz üç M. Ee, ilk ork dişimizi de verelim. Devam. Geldim bir yolun yanına. Diğer görevleri aldım. Ork dişi diyorum, veriyorum. Maalesef ilk ork dişimiz geçmedi. İlerleyen zamanlarda ya pazardan alırız ya da düşürürüz. Zaten güzel güzel Kastık. Bu iki efsunuyu da köyde bir arkadaşımıza veririz. Bizim bir işimize yaramayacak. E, köşede dursun lisanımıza. Şunları da pazara atmadım ama yakın zamanda gider atarım muhtemelen. E, farma devam. Harbiden iyi para kastık ve güzel geliştiğimizi düşünüyorum. Yani çok bir gelişme ne oldu? Bir güzel bir zırh satın alabildik kendimize. O konuda iyi. Zaten diğer itemlerimizi otuz beş level savaşçımdan almıştım itemleri falan. İlerleyen zamanlarda daha çok kendi kastığımız paralarla da itemler almaya devam edeceğiz. yüz beşe kadar bu karakterin çok güzel yolu var. yüz beşte sabitleyip Ejder, Zodiac ve diğer benzeri farmlarda, büyülü ormanda, müzevi farmlarında beraber olacağız. Çok güzel bir seri. Kastığımız paralarla karakterimizin bir sandık şansını, bir ilk sandıklarını denemek istiyorum bakalım. Razador aldım. İlk sandığımız boş çıktı. Karanlığın sandığı, havalı çelik yay, zehir kılıcı, kıymetli apolet, gri boya. Maalesef içeriden güzel bir şey çıkmamış olabilir. Ee, ortalama silahlarımız var. yirmi üç ortalama, on yedi ortalama, altı çeviklik para etmez. Karanlığın sandığını açtım. X P verdi. Bir an korktum, ne olacak sanki. Başka da bir şey yok. Sandık şanslarında ilk sandıklarından bir şey çıkaramadık ama hemen böyle karar vermek olmaz. Çünkü ilk itemler çok fazla. Yani dört tane Razador'dan çok güzel bir şey çıkacağını zaten beklemezdim. Ee, olsun diyerek yolumuza devam ediyoruz. Güzeldi. Şimdi geldim ikinci köye. Buradan gidip kazmacıdan bir tane e, neydi ismi abi? Dayak Bay değil mi? Aynen. Deok Baye. Buradan bir tane kazma satın alacağım. Gideceğim ikinci köyde biraz maden yapmak istiyorum yan karakterlerimle. Bu karakterde kalanı bu karakterimize harcayacağız ama yan karakterlerdekini tabii ki de suramıza ve anahtarlık şamanımız için para biriktirmeye başladık. Oraya harcayacağız. Güzel, kazmamızı da taktım. Nasıl gözüküyor? Bir de bunun kazma atışı çok garip bir kazma atışı vardı. Sallıyor. Onu da gösteririm size az sonra gidip. Tapınağa giderken karşımıza da gölge metni çıktı. Biraz zorlanırız ama kesmeye çalışmak istiyorum. Ben ilk gölge metnimiz. Burada da bu arada bayağı farmlayacağım. Save Rank Vadisi'nde farmlamayı severim yani. Vadi farmı iyidir. Tabii ki de hasarımız biraz daha buna az olacak. Bakın bin sekiz yüz bin dokuz yüz vuruyorduk üzüntü metnine. Buna hasarımız bin dört yüze kadar düştü. Bu zaten normal. Eğer çöl hayduttu çıkarsa yere inip onu kesmeyi hedefliyorum. Aynen çıktı abi. Biraz kaçalım. Arkama dönüp üflediğimde zaten çok güzel bir hasar vuracağım. Şöyle de dönsem abi gene de ölmüyor bu arada. Çoklu ve iki tane çıktı. Ama öldürdük. Harbiden Lycan yerde falan kötü değil diyebiliriz. Harbiden çar güçlü ya. Slotları temizleyerek de olsa hiç ölmeden metnimi kesmeyi başardım. Bir iki tane grup slot temizlemek zorundayız tabii ki. Beceri kitabımız neymiş? Hızlı saldırı. Taşımızı da alalım. Güzel. Gölge metnini kesebilmek gerçekten mutlu etti ama birkaç eksiğimiz tabii ki var. Ee, statü olarak ikinci olarak Dex'e yöneldim arkadaşlar. Binek üstünde çok daha fazla vuralım. Sürekli binek üstündeyiz diye. Ee, çevikliğimiz falan. Dex iyidir yani diye düşündüm. Tabii ileride S T R'yi zaten fullleyeceğiz. Bir sıkıntı yok. Tapınağa giriş yapalım. Elime artık şurada bir kazmayı takmak istiyorum. Umarım bir tane rastgele de olsa bir tane madenle denk geliriz de onu kazarım diyeceğim. Tam da maden çıkış saatlerine denk gelememişiz. Normalde kazmıyor da olsam abonoz damarı buldum. Sırf size şunun kazmayla vuruşunu gösterebilmek için yani. Zaten biliyorsunuzdur ama bak abi adam artist bir adam ya. Bak yerde kötü dediniz adama. Adam yerde kazmayı nasıl sallıyor? iki yüzlü iki yüzlü maden düşme garantili kazma yapacağız yani bununla. Tabii ki de çarlarımla beraber ortada bekleyip tüm C H'lerde. Cennet ve elmas damarını kazıyorum. İkisi de yoksa genelde mide yığınlarına ilerliyorum. Çünkü Onların içinden inci çıkıyor. İnciler de yirmi M civarı oluyor. Güzel para ediyor bize. Kazmamız elimizde. Bir dahaki videoda zaten ne kadar puan olduğu ve ne kadar para kastığını gösteririm. E, şimdilik böyle. Dostlarım isterseniz burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım izlerken keyif alabilmişsinizdir. Ben gerçekten uzun zaman sonra düşük level'a farmlamaktan çok keyif aldım. Ve yeni bir seri olan Lycan serimizden de çok güzel keyif aldım. Yani Lycan'ımızı sürekli güçlendireceğiz. Hem V S'lik hem farmlık açısından çok güzel yerlere getireceğiz. Siz de sevdiyseniz videoya bir beğeni bırakırsanız çok mutlu edersiniz beni. Bir de abone olmanız bana gerçekten büyük destek sağlar. Hepinize şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Suramızı ve Lycan'ımızı hızla geliştirmeye devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.